Oppo sunar.
Evet, kadro kurma oyunumuzun 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Orhan Hocam. Artık çok şükür yan yanayız.
Aynen öyle. Hep arkadaydım. Bakalım burası nasıl bir deneyimmiş. Bunu da bugün göreceğiz. Bugün Fea bize oynatacak oyunu.
Aynen öyle. Üçlü kendi arasında dönmeye devam ediyor. Bakacağız artık ne yapacağımıza.
Sen biraz tecrübelisin bu oyunda. İki oyun.
Hocam evet. İki oyun olarak iki büyüktür sıfır olarak.
Aynen. Aynen. Ama ben de arkadan hep izledim oyunu.
Ya.
Öyle bir artım var.
Aslında sen daha çok böyle detaylara hakim olduğun için belki de alttan alttan hazırlıkları yaptın hocam, bakalım.
Evet. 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 Bakalım bugün nasıl bir oyun bizleri bekliyor diyelim. O zaman FEA'ya dönmeden biz hemen ülkelerimizi seçelim hızlıca bence.
Seçelim hocam. Yine draft mantığında geçen bölümdeki gibi devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Bu arada yorumlarınızı görüyoruz. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Çok yapıcı, formatı geliştirecek yorumlar var. Yavaş yavaş zaten uyguluyoruz, görüyorsunuz. Uygulamaya da devam edeceğiz diyelim.
Aynen. O zaman taş kağıt makas mı hocam?
Hemen hocam. Bir olan kazansın, bitsin gitsin.
Hemen yapalım. Aynen öyle.
Tamam.
Evet, başlıyoruz. Sen de hayırlı olsun diyelim.
Bendeyiz. <laughs> Okey. Hemen başlayalım.
Sen başlamadan önce siz de arkadaşlar kadronuzu kurmayı unutmayın. Sizi bu draft mantığının dışına atıyoruz.
Azat ediyoruz. <laughs>
Aynen. İstediğiniz ülkelerle devam edebilirsiniz. Böyle kapışalım bakalım sonuçlar nasıl olacak diyelim. Hocam buyur.
Evet. O zaman başlıyorum. Ben bugün biraz daha önce seçmediğim ülkelerle alakalı seçimler yapacağım. Belçika ile başlayalım.
Ben de hiç seçmediğim ülkelerle <laughs> yoluma devam edeceğim hocam.
<laughs> Ne tesadüf.
Ben Almanya'yı alıyorum. İkinci olarak da İngiltere'yi alayım.
Ben biliyorsun her bölüm bir Afrika atıyorum. Bu bölümde <laughs> yine Afrika'dan devam edeceğim. Nijerya ve İtalya atıyorum.
İtalya benim de listemde olan bir ülkeydi.
Var mıydı hocam?
Daha önce hiç seçilmemiş bir ülkeyle devam edeceğim ben. Güney Kore'yi alıyorum.
Oo güzel. Enteresan tercih.
Bir Asya'ya gidelim. Bir de Norveç'e ekleyeyim yanına.
Asya kıtasına açılalım ama evet hiç Asya almamıştık daha önce.
Bakalım inşallah Heung-min Son'u değerlendirebileceğim bir kategori gelir.
Aynen öyle. Zaten bir elin parmağını geçmez herhalde.
Aynen.
Ben iki Avrupa ülkesiyle devam edeceğim. Hollanda ve İspanya diyorum. Garanti seçimler biraz. Ama tabii ne geleceğini bilmiyoruz ama hayırlısı diyelim yani.
Ben de Brezilya'yla devam edeceğim ve son ülkem hocam iki oyundur sen alıyorsun. Bugün sana bırakmayayım. Canım ülkem Türkiye.
Aa, eyvallah, eyvallah hocam. Her bölüm almaya devam ediyoruz klasik olarak.
Aynen. O bayrağı orada göreceğiz hocam.
<laughs> Ben de son ülke tercihimi inşallah Dünya Kupası'ndaki rakibimiz olacak olan ülke. Sen de çok seversin. United States of America. Amerika Birleşik Devletleri'ni seçiyorum.
İyidir. Hocam FEA'ya topu atmadan önce çok hızlı bir kura yorumu gelsin.
Hocam valla bence Dünya Kupası'na gidersek önümüz 2002'deki senaryoya çok benziyor.
Evet.
Hiç Avrupa takımının olmaması vesaire.
Aynen öyle. Bir de mesela kendimizi 32'ye atmamız çok muhtemel görünüyor şu an.
Evet.
Tabii turnuva şartları ne olur belli olmaz. Ama oradan da sonra böyle güzel bir kura şansı yakalarsak bir çeyrek yarı bence hayal değil.
Ya. Neden olmasın? Yani 2002'nin çok benzerini yaşayabiliriz.
Evet. Çok iyi bir jenerasyonumuz var zaten.
İnşallah, inşallah yerinde de yaşayacağız. Orhan Serbest bir Kaliforniya geliyor değil mi?
Aynen öyle. Bakalım. Aynen.
<laughs> Kaliforniya, San Francisco, Los Angeles devamı nerede?
<laughs> Aynen.
Baktın mı sen ona? Geçersek şayet tabii.
Şöyle eğer grubu lider tamamlarsak yarı finale kadar falan full Kaliforniya'da oynuyoruz.
Çok iyi, çok iyi.
Aynen. Stada hakim olacağız yani zemine aynen.
<laughs> İnşallah aynen.
Eğer grubu ikinci tamamlarsak da Texas'a geçiyoruz.
Bir gidelim de.
Ondan sonra da oradayız.
Güzel. O zaman gruplardan sonra çoğunlukla artık Amerika'dayız yani.
Tabii tabii evet. Final New York'ta hocam.
İyi, güzel. Süper.
Niyetimiz orada olmak. Neden olmasın?
Gözümüzü finale kestirdik hocam inşallah.
Neden olmasın? Evet.
Mart'a kadar heyecanla bekleyeceğiz.
Aynen öyle. Evet Feyacım sendeyiz.
Abiler öncelikle hoş geldiniz. Bugün burada olmak bir mutluluk. Orhan Serbest'in bıraktığı formayı giydik bugün üstümüze.
Sana daha çok yakışmış.
Ağırdır. Ağırdır o sorumluluk. <laughs>
<laughs> Abi sana da orada olmak daha çok yakıştı.
Estağfurullah canımsın.
Bugünkü kategoriniz Oppo'nun resmi sponsoru olduğu Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon en yüksek hıza ulaşmış oyunculardan oluşan bir kadro oluşturmanızı isteyeceğim sizden.
Yani çok şeyi kafamda düşünmüşüm ama bunu hiç düşünmemiştim yani, yalan yok.
Evet gerçekten hiç düşünmediğim bir istatistik oldu benim de.
Ulaşabiliyoruz bu bilgilere herhalde.
Bu verinin hepsini UEFA'nın resmi sitesinden ulaşabiliyoruz.
Güzel.
Yani bu harici bir sitenin tuttuğu bir data değil, UEFA'nın tuttuğu resmi data olacak. Bunun Şampiyonlar Ligi'nin ilk 5 haftasını kapsadığını hatırlatmış olayım. Yani bu bölüm yayına girmeden önceki maçların hepsini kapsıyor veri.
Zaten bu bölüm yayınlandığında 6. hafta daha başlamamış olacak Şampiyonlar Ligi'nde.
Aynen. Aynı gün tam o gün yayınlanacak.
Aynen, aynen.
Güzel, enteresan.
Şimdi de Oppo Reno 14'ten ilham alarak hazırladığımız AI Silgi Joker'ini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun.
Hocam ben senden o kategoride çok yükseğe çıktığını düşündüğüm bir adamı silmek istiyorum. Norveç. Erling Haaland'ı oradan silelim isterim.
Ben de burada Haaland ve Odegaard ikilisini kullanırım diye düşünmüştüm.
Odegaard da tank gibi var ya ama yine de aynen biraz
Aynen. Yani Odegaard burada çok benim canımı sıkacak. <laughs> Burada ben de biraz senin gibi düşündüm. Ülkeler arasından aklıma gelen en hızlı ilk topçu Osimhen oldu. O yüzden ben de senden Nijerya'yı alayım hocam.
çok iyi denk gelmişti. Ben de Osimhen'i kurguluyordum kafamda ama sağlık olsun hocam.
Aynen. Tahmin ettim onu.
İki tane baba gitmiş oldu.
Ama şöyle düşün. İkinci Nijeryalı hakkında da sana biraz iyilik yaptım orada düşün.
<laughs> Çünkü deminden beri onu düşünüyor Feyyaz Söylem.
Aynen.
Ulan kimi koyacağız, kimi koyacağız?
Aynen.
Nijeryalı kalmadı kafada.
Aynen.
Sağlık olsun hocam. Güzel. İki baba gitti.
O halde ben de dizilişinizi ve Joker mevkinizi söyleyeyim. Dizilişiniz benim favori dizilişim olan 4-2-3-1 olacak.
Herhangi bir diziliş.
<laughs>
<laughs> İlk diziliş.
Yani dörtlü savunma, iki merkez orta saha, sol açık 10 numara, sağ açık forvet.
Aynen öyle.
Evet, ben FIFA'da ve FM'de hep bu dizilişle oynarım.
Tamam. Süper.
Herhangi bir diziliş diyen Bahadır İzgeç'i de kınıyorum.
Düz, düz adamsın, sağlık olsun diyelim. Yapacak bir şey. Biz seni böyle sevdik kardeşim.
Aynen.
Joker mevkiniz ise 10 numara pozisyonu olacak.
Hayda.
Güzel. Halı sahada hep 10 numarayı.
Joker 10 numaraymış bugün.
<laughs> Çok iyi. Güzel.
O zaman tamam.
Hadi bakalım.
Bütün donelerimizi aldık.
Artık.
Bence oyuna geçebiliriz. Hocam başarılar diliyorum.
Aynen hocam. Başarılar hocam. Güzel bir mücadele olsun. Hadi başlayalım. Evet, ben en garanti gördüğüm yerle başlayayım. Belçika'daki ilk ismim sol ön tarafa koyuyorum. Jeremy Doku diyorum.
Çok iyi tercih. Keşke De Bruyne alsaydın.
<laughs> Aynen.
Şöyle <laughs> bir 5-10 kilometre hız.
Tank. Aşağı çekseydi bizi ama Doku'yla başladık. Şimdi ikinci Belçikalı'da bakalım.
Aynen.
Kısmete bıraktık onu.
O zaman ben de aynı mevkiden devam edeyim. Sol öne inanılmaz bir adam. Ülkemizden başlıyorum. Kenan Yıldız.
Kenan akmıştır. Doku'yla kafa kafaya olmuştur muhtemelen.
Akmıştır. Aynen öyle. İyi bir deparı vardır diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Şöyle bir 30'lara ulaşmıştır diye düşünüyorum.
Ben hemen ikinci futbolcuyu da vereyim. Bir Liverpool sempatizanı olarak kendisini çok fazla sahada görmesek de Şampiyonlar Ligi'nde elbet oynamıştır diye düşünüyorum. Hollanda'dan sağ bek Jeremy Frimpong diyorum. Sakatlıktan henüz kurtulamadı doğru düzgün.
Oynamıştır, koşmuştur da.
Bir kere oynamıştır. Bir kere oynaması da yetecektir diye düşünüyorum.
Burada Güney Kore beni biraz üzdü. Çünkü ben biraz Heung-min Son'u düşünerek Güney Kore'yi almıştım. Ama aynen güncele geldik.
Güncele geldik. Yani.
Kendisi şu an Şampiyonlar Ligi'nde oynamadığı için beni biraz üzdü.
Çok uzaklarda.
Aynen. Ben Güney Kore ile devam edeceğim. Stopere Kim Min-jae'yi koyuyorum. Yani bu sene oynuyor mu çok bilmiyorum ama
Elbet o da Frimpong gibi bir maça çıkmıştır bence.
bir maça çıkıp bir depar atmıştır, bir ter atmıştır diye düşünüyorum.
Bir de hızıyla öne çıkan bir adam hakikaten.
Aynen.
Güzel güzel tercih hocam.
Evet.
Evet, bir ülkeden daha ilk futbolcuyu açayım. Sol stopere İtalyan Alessandro Bastoni'yi seçiyorum. Çok hızıyla öne çıkan bir adam değil ama yavaş da demem yani şahsen.
İyi topçudur bu arada, çok severim.
Bayılırım, bayılırım.
Aynen öyle. Ben de orta sahayla devam ediyorum. Orta saha merkeze İngiltere'den Bellingham'ı alıyorum.
Güzel.
Yapmıştır koşu.
Aynen, o bir de ceza sahasına falan çok koşmayı sever.
Aynen, aynen öyle.
Atmıştır deparını.
Deparını atmıştır.
Ben de hemen devam edeyim. Senin az önce söylediğin yörelerden İspanya'ya gidiyorum ve sol beke Alejandro Balde'yi atıyorum Barcelona'dan. Pırpır, akar.
Pırpırdır. Çok iyi, çok iyi tercih. Senin bekler çok hızlı oldu.
Benim bekler Boeing 777 <laughs> motorları oldu.
Aynen.
Sol motor, sağ motor.
Senin bekler uçtu gerçekten.
Rolls Royce motorları akıyor.
Ben şimdi biraz riskli bir tercih yapacağım.
Risk budur.
Aynen. Genç bir topçu, koşmayı da seven bir topçu. Umarım iyi bir deparı vardır Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon. Sol beke İngiltere'den Lewis Skelly'i alıyorum hocam. Ya genç adamsın, koş be.
<laughs> Geçen sene çok fazla koştu biliyorsun.
Evet evet.
İnanılmaz şampiyon gibi maçları var Lewis Skelly'nin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
At önüne koş. Siz Arsenal zaten at gibi takım. Yani atletik koşarlar yani.
Aynen öyle. Umuyorum ki iyi bir sayıya ulaşırım buradan.
Bakalım bakalım hocam. Hemen devam ediyorum ben de. İspanya'dan devam edeceğim. Sağ öne Lamine Yamal'ı atıyorum.
Ayda senin kadro.
Benim kadro gencolardan oluşan bir kadro.
Harbi senin kadro ciğersiz bir kadro oldu hocam.
Aynen bakalım. O kadar depar hızına ulaştı mı ulaşmadı ama ulaşmıştır herhalde iyi bir hıza diye düşünüyorum.
Bakalım ben de stoperle devam edeceğim. Burada iyi bir sayıya ulaşabileceğimi düşünüyorum. Almanya'dan Schlotterbeck'i alıyorum hocam.
Güzel, hızlı.
Koşmayı sever.
Akar gider.
Aynen sevdiğimiz bir topçudur.
Ben de orta sahayla devam edeyim. Daha önce açmadığım ülkelerden birini açacağım. Amerika Birleşik Devletleri'nden Malik Tillman'ı atıyorum. 8 numara olarak.
Güzel bir tercih.
Yani Amerika'yı seçtik ama yani çok topçu aklıma gelmiyor. İkincide epey bir zorlanacağım muhtemelen.
Bu da biraz seni aslında şeyden yanılttı. Bu sezon olması sebebiyle.
Evet.
Yani aynen.
All time olsa belki denk getirdik bir iki tane daha ama işte Altidorlar, Maltidorlar varsa şayet.
Aynen. Ben de fiziğiyle öne çıkan bir oyuncu kullanmak istiyorum burada. Bence olur. Sağ beke Türkiye'den Barış Alper'i almak istiyorum ben. Sonuçta Galatasaray kariyeri boyunca çok kez oynadı.
Tabii.
İzledik de yani.
Aynen öyle.
Bence kabul olur diye düşünüyorum.
%100 cevap, hiç bence şüphe yok ama tabii Fatih Emre de katılacaktır diye düşünüyorum.
Tabii ki canım.
Tamam.
Sıkça oynadığı bir mevki sonuçta.
Tamam. O zaman sağ beke Barış Alper Yılmaz'ı koydum.
Hayırlı olsun hocam. Hemen devam edeyim ben de. Evet, Hollanda'yı kapatayım. Sağ beke koyduğum gibi stopere de bir Liverpool Hollandalısı koyuyorum. İki bölümdür alınıyor zaten. Bu bölümde de almadan olmaz.
Aynen.
<laughs> Virgil van Dijk'ı koyuyorum ki Liverpool'da zaten Hollandalı'dan bol ne var?
Aynen.
Muhtemelen Liverpool'un sonunu da bu Hollandalılar getirecek diyelim. Neyse, oraya girersek çıkamayız. Çok hızlıyla öne çıkan bir adam değil ama seri derim yani.
Ama vardır yine deparı.
Aynen, seri bir adamdır yani.
Aynen öyle. Deparı vardır. Ben burada biraz mecburiyetten bir tercih yapacağım. Sağ öne Güney Kore'den Lee Kang-in'i alıyorum. Çünkü aklıma başka hiçbir Güney Koreli gelmedi bu sene Şampiyonlar Ligi'nde oynayan.
Hele bu seneki, aynen bu sene olunca elimiz çok daraldı hakikaten ama oyunun keyfi de burada diyebiliriz hocam.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Yani.
Yani aslında baktığımız zaman hız aradığımız için işte bek ve kanatlar burada çok kritik.
Aynen, aynen öyle.
Ama mesela Güney Kore'den kimi koyacağım başka?
Yani maalesef.
Aynen öyle.
Maalesef hocam. Ben de hızlıca devam edeyim. Kaleyi unuttuk. Yani çok hızlı bir adam değil ama kaleciden de ne kadarlık bir hız bekliyoruz. Zaten o da tartışılır. O yüzden burada çok düşünmedim. Aklıma gelen ilk kaleciye atacağım. İtalya'dan Gigi Donnarumma'yı kaleye yerleştiriyorum.
Donnarumma bir numara çıksa ya burada alakasız. Şöyle bir savunma arkasında atılan bir topa depar atmış falan.
Şöyle bir 90 artıda gol kovalarken geri dönüp 70-80 kilometre yardırıp böyle. Zannetmiyorum ama bakalım, göreceğiz.
Evet, bakalım. Ben ilk Brezilyalımı atıyorum. Yine biraz bir soracağım önce size. Vinicius Junior'ı ben burada forvete koymak istiyorum. Bence oynar diye düşünüyorum.
Olur abi, niye olmasın? Ya şeyde mesela Mbappe ile ikisini 3-5-2 gibi çok oynattı Xabi Alonso.
Evet, evet, aynen öyle. O yüzden Vinicius Junior'u ben atıyorum. Vinicius Junior.
Hatta ya 1300 şeyde Ancelotti de çok attı.
<laughs>
Kanatsız oynatıp işte 4-4-2 çam ağacı gibi Vinicius önde. Bence net sayılır.
Yani Vinicius'un bu sene performansı çok kötü. Belki hiç koşmamış bile olabilir ama aklıma daha hızlı bir Brezilyalı gelmedi yani şu an aktif oynayan.
Alonso'yla da kavgalı oldukları için koşmuyorum deyip böyle triple 50 yapacakken 20'de bırakmış olabilir yani.
Aynen, aynen, aynen. Aynen, ikinci viteste kalmış olabilir diyelim. Evet hocam.
Evet, Amerika'yı da kapatmış olayım. En uca Monaco'nun ki Arsenal altyapısından çıkmadır yanlış hatırlamıyorsam. Atletik bir adamdır. Herhalde koşmuştur, iyi bir deparı vardır diye düşünüyorum. Burada tercihimi Folarin Balogun'dan yana kullanıyorum. Herhalde 5 tane falan Amerikalı vardır zaten.
Aynen.
İkisini kullanmış olduk.
Ben yine biraz riskli bir tercih yapacağım. Brezilyalı orta saha düşündüm ve aklıma şöyle bir isim geldi. İyi topçudur. Koşmuş mudur bilmiyorum ama Atalanta'dan Ederson'u atıyorum ben buraya.
Galatasaray'da çok adı yazılıyor şu ara.
Orta saha merkeze.
Bildiğim kadarıyla hızlı bir futbolcu ama
Evet, hızlı bir top. Yani mevkisine göre bir tık daha hızlı bir topçu ama ne yalan söyleyeyim çok Atalanta maçı izlemedim.
iyi tercih.
Hatta hiç izlememiş olabilirim.
İyi tercih, iyi tercih.
Koşuyor mu, şey yapıyor mu bilmiyorum yani.
Evet, Joker hariç son seçimimi Yapıp kapatmış olayım ben de hocam. Belçikalı orta saha olarak Chelsea'de çok büyük beklentilerle alınmış ama sakatlığından dolayı çok fazla oynayamamış. Şampiyonlar Ligi maçı vardı diye tahmin ediyorum, öyle hatırlıyorum. Romeo Lavia'yı seçiyorum. Biraz da böyle atletik bir arkadaş kendisi.
Bir de zaten kim seçeceksin?
Yani aynen, çünkü hani De Bruyne'yi alsam ağır, konuştuğumuz gibi tank gibi adam.
Aynen öyle.
Biraz böyle oralara gitmiş olur.
Hani belki buradan mesela az oynadıysa bile belki çok yüksek bir hıza çıkmış olabilir maçta.
Aynen.
Hani öngörülemez bir istatistik çünkü.
Aynen öyle. Burada yani 5 dakika oynasa o topa bütün varını yoğunu <laughs> varını yoğunu koysa benim işime gelir.
Aynen. Hoca böyle koş oğlum <laughs> diye atmış olabilir. Aynen.
2 dakika bile oynasa yeterli.
Aynen öyle. Ben de son ülkemi kapatıyorum. Almanya, kaleci deyince akla gelen o isim. Yani başka isimler de geliyor ama burada hiç düşünmeden Neuer'i alıyorum. Biraz yaşlandı. Eskisi kadar koşmuyordur ama gene de onu almadan olmaz.
Hocam bir kaleciden zaten ne kadar alacağız bu veriyi yani.
Aynen.
Bir de Neuer full orta sahada falan geri koşarken falan böyle ölümüne yardırmış olabilir.
Aynen öyle. Aynen. 60'tır bir iki depar belki.
<laughs> Aynen. Aynen öyle. O zaman jokerler.
Jokerler kaldı.
Kaldı jokerler. Hemen onları da verelim. Ben sevdiğim bir futbolcuyu vermek istiyorum. Sevdiğim bir takımda oynuyor. Kendisi hızlı da bir isim. Ben Marsilya'nın genç futbolcusu Robinho Vaz'ı tercih ediyorum burada.
Ben de Joker seçimimi bir Hollandalı'dan yana kullanıyorum. Xavi Simons'u alıyorum.
Aa, bak ben de kullanabilirmişim.
Aynen.
Kanatta vesaire kullanabilirim ama güzel güzel seçim hocam.
Evet, aynen öyle.
O da pırpırdır.
Evet. Ama senin kanatlar çok iyi oldu hocam zaten.
Benim kanatlar harbi yani çok güveniyorum <laughs> inşallah beni yarı yolda.
Aynen, aynen.
Ya beklerin bırakmayacağına eminim.
Evet.
Orada Yamal'dan biraz şüpheliyim ama güveniyoruz bakalım. Bitti be hocam.
Evet, kadroları oluşturduk.
Vallahi.
Bir de hadi keyfi bir teknik direktör atalım bu bölüm be.
Teknik direktör çok yazmışlar.
Aynen.
Hızlı koşan bir teknik direktör.
<laughs> Şöyle golden sonra koşan.
Atletik aynen, yaşı genç olan.
Aynen. Şöyle keyfi teknik direktör atalım. Bu sene Şampiyonlar Ligi maçı yok ama seneye olacak diye umuyorum. Ben Stanimir Stoilov'u atıyorum buraya.
Oo inşallah, inşallah diyelim hocam. İnşallah diyelim. Ben de bu genç kadroya biraz disiplin gerek diye düşünüyorum ve eski usul hocalardan Stoilov gibi eski usul hocalardan Giampiero Gasperini'yi atıyorum. Acayip bir maç olur diye <laughs> düşünüyorum bu iki takım arasında.
<laughs> Aynen. Acayip bir maç olurdu gerçekten. O zaman artık sonuçlarımızı alalım. Heyecanla bekliyoruz.
Başlasın.
Evet dostlar, sonuçlarımız hazır. Ben öncelikle Bahadır abinin savunma hattından başlamak istiyorum. Burada isimleri bir önceki bölümden farklı olarak tek tek hızlı bir şekilde vereceğim. Çünkü çok yakın ve tahmin edilemez bir sonuç var ortada.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, heyecanlandık.
Savunma hattını direkt olarak söylüyorum. Gigi Donnarumma 23.7 km hıza ulaşırken Frimpong 35.6, Van Dijk 33.2, Bastoni 33.7, Alejandro Balde ise 33 km hıza ulaşmış.
En yavaşın Balde olmasına çok şaşırdım.
Balde olması gerçekten ben de şaşırdım. Frimpong uçmuş gitmiş.
Domine etmiş. Bakalım tabii sana göre yavaş mı, hızlı mı?
Evet.
O asıl merak konusu o.
Hadi bakalım.
Burada Bahadır abinin toplam sonucu 159.2.
İyi. 5 isim ortalama 30'larda güzel, iyidir.
Güzel, aynen.
Orhan abiye geçecek olursak da Manuel Neuer 24.6,
Donnarumma'dan hızlı koşmuş ya.
Aynen.
Vay utan yaşından utan Donnarumma.
Barış Alper Yılmaz 33, Nico Schlotterbeck 29.6,
Aa, yavaş kalmış.
Aa.
Kim Min-jae 32.6, Myles Lewis-Skelly ise 31.5.
Bir 3-4 kilometre benimki yukarıda galiba.
Benimkiler çok yavaş kalmış. Evet.
Burada Orhan abinin sonucuysa 151.3.
Tamam.
Güzel bir fark. Yani savunmada güzel bir fark oldu hakikaten.
Aynen.
Orta saha ikilinize geçiyorum. Bahadır abininkiyle başlayalım. Malik Tillman 29.6, Romeo Lavia ise 28.6.
Güzel.
Birader atletik diye aldık seni. Yani neyse.
Yani şu an şurada bir 33-33 yakalasam farkı da kapatmış oluyorum muhtemelen.
Kafa kafaya. Hatta öne de geçiyorsun aşağı yukarı.
Evet, hadi bakalım.
Güzel.
Orhan abi burada daha ağır basan taraf tahmin ettiği gibi. Jude Bellingham 30.7,
Yine yavaş.
Yani.
Daha fazla beklerdim.
Ederson ise 33.8.
Ederson hızlıymış.
Güzel. Ederson iyi bir tercih olmuş.
Kaç oldu?
Orhan abinin puanı 215,8 iken Bahadır abinin puanı 217.4.
Tam 2 kilometre. Pardon 3, 2 mi 3 mü?
Kilometre ama evet, senin hücum hattı çok iyi ya.
Çok yakın. Hocam evet. Yani en güvendiğim yer orası. Bir de bence Joker de çok belirleyici olacak.
Aynen.
2 kat olduğu için.
Evet, iki kat olduğu için ama
Robin Yobaz inşallah koşmuştur tabii. Bakalım.
Doku Yamal beni biraz korkutuyor açıkçası.
Bakalım. Gelsin hocam.
Sol kanatlardan başlayalım. Bahadır abinin sol kanadı Jeremy Doku 31.9.
Güzel, azmış, azmış.
Aa.
Kenan 60-70 yapmıştır. <laughs>
Orhan abinin sol kanadı Kenan Yıldız'sa 31.6.
Ha, aynı koşmuşlar.
Güzel kafa kafaya. İyi. Güzel.
Evet, farkı 0.3 açmış oldum.
<laughs> Aynen. Güzel.
Çok heyecanlı ya.
Abi inanılmazmış ya bu hız işi yani hakikaten sıfır noktalarla belirlenecek herhalde.
Burada olmak heyecanlıymış. Evet, gerçekten. Aynen. Aynen öyle.
Sağ kanatlara geçecek olursak Bahadır abi de Lamine Yamal 31.4.
Azmış. Daha çok beklerdim.
Yani ortalama.
Aynen. Hadi be Lee Kangin. Şöyle bir 35 civarı bir şey yakalasa.
35'e çıkacak mıyız onu da bekliyorum oraya. Hep 33 herhalde şu an maksimum gördüğümüz.
Evet, bir tane 35 duyduk sanırım.
Duyduk mu?
Bir tane senin Frimpong.
Aa benim Frimpong evet.
Frimpong bir tane, aynen.
Uçaktır. Bir halta yaradı sonunda.
Aynen öyle. Hadi be Lee Kangin.
Hadi bakalım.
Arigato saymaz.
<laughs>
O halde Lin Kang-in'in sonucunu Orhan abi üzülecek ama vereyim. Lin Kang-in en yüksek 29 km hıza ulaşmış.
Zahmet olmuş be.
Yani senin gibi kanat oyuncusu olmaz olsun hakikaten. Oranın yerine ben de üzüldüm yani.
Evet. Neyse yine de konnichiwa diyelim kendisine.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Yine de çok marj açılmadı. 2 küsür kilometre açıldı.
Evet. Aynen öyle.
Evet. Şimdi ben size soruyorum. Santrforlarınızı mı öğrenmek istersiniz yoksa jokerlerinizi mi?
Bence Joker'i sona bırakalım.
Onu söyleyecektim.
Aynen.
Santrforları önden alalım derim.
Aynen. X2 olduğu için o.
Aynen öyle. Belirleyici onlar olsun.
Aynen.
O halde santrforlarınızla başlıyorum. Orhan abinin santrforu Vinicius Junior 34.1 km hıza ulaşmış.
Güzel. Çok iyi.
Sonunda bir tane.
Çok iyi aynen.
Bahadır abinin santrforu Florian Balogun ise 33.9 km hıza ulaşmış.
Güzel. Yakaladık.
Ulan 34 bulduk. 0-2 farkla geldi adam ensemize ya.
Yakaladı şey var ya bir tane tampon tampona araba selektör atıyor.
Aynen <laughs> aynen o şekil.
Onun gibi darlıyor yani benimkiler. Güzel.
Peki şu an toplam sonucumuz nedir hocam?
Evet.
Jokerlere kalmadan.
Jokerlere geçmeden önce ben bir son durumu söyleyeyim. Orhan abi senin toplam sonucun 310.5 kilometre.
Güzel.
Bahadır abi senin toplam sonucunsa 314.6 kilometre.
Tam 4 kilometre.
Tam 4.1 kilometre.
4.1 kilometre. Çok iyi.
Yani şimdi Joker'in 2 ile çarpılacağını varsayarsak bana 2.05'lik bir farkın üstünde olursam kazanıyorum.
32,5'a işte 30, 33, 34 gibi bir şey lazım sana.
Aynen. Aynen. Nasıl hemen matematiğimizde yaptık. Helal olsun. İnşallah doğrudur bu arada.
Konuşturuyoruz aynen aynen. Öyle attık ortaya ama <laughs> hiç güvenmeyerek.
Aynen. Evet, alalım bakalım son isimleri de.
Hadi bakalım.
O halde Orhan abinin 10 numarasıyla başlayalım. Xavi Simons 32.9 hıza ulaşmış. Yani toplam 65.8 yapıyor.
Neyse yani aklıma gelen diğer 10 numaralardan daha fazla koşmuştur diye düşünüyorum.
Evet. Senin ortalamana göre de yukarıda biraz yani.
Aynen, aynen.
Burada Bahadır abi zaten farklı gelmişti. Nokta bir atışla da oyunu bitiriyor. Robinho Vaz 34.4 kilometre hızla 68.8 kilometreyi buluyor.
Çok iyi. Çok iyi. Aslanım benim. İnşallah Ocak'ta Marsilya ziyareti planım da var.
Çok iyi.
Bir Marsilya Liverpool maçına gitmeyi planlıyorum. Özellikle izleyeceğim seni. Güzel.
Ben Marsilya'ya gitsem, yolda görsem tanımam kendisini bu arada.
Kazanmış olduk. Bu arada ben de tanımam şu an.
Aynen. Hatta maça gitsem ulan şu koşan adam kim diye bir açıp bakarım yani bu işte.
Genelde yedek oluyor zaten. Greenwood'lar falan oynuyor ama girdiğinde de böyle pırpırdı.
Hı.
İyi yakalamışım ben de yani.
Hocam güzel bir tablo oldu.
Müthiş.
Ben biraz Schlotterbeck ve Lewis Skelly'den falan umduğumu alamadım.
Evet. Evet hocam.
Biraz düşük kaldılar.
Ben genelde hani orta saha haricinde hep bekledik ki orta sahada biraz zar attık yani mecbur.
Hı hı.
Orada şansa kaldı iş.
Aynen.
Diğer mevkilerden beklediğimi aldım. Güzel de bir sonuç oldu.
Ama son ana kadar yakın gitti.
Müthiş, müthişti.
Harika bir oyundu.
Aynen öyle.
Feyacığım çok iyi kategori. Çok iyi sonuçlar. Tebrik ediyoruz seni de. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir oyun oldu hocam.
Kesinlikle Feyacığım. Güzel moderasyon, güzel oyun. Teşekkür ederim valla.
Abi ben de teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde yine sakladığım çok iyi bir kategori var. Onu da kullanacağız.
Ya sen arkaya yine talipsin yani.
Aynen.
Ben arkaya talibim bu arada. Çok zevkliymiş burası. Orhan abi bize boşuna eziyet etmiş orada.
<laughs> Güzel, güzel.
Ben de burada bayağı keyif aldım bu arada.
Aynen ben de çok çok zevkliydi hakikaten.
Biraz daha koşsaydı futbolcularım.
Ne olurdu yani?
Schlotterbeck şöyle bir iki kilometre daha hızlansaydın.
Abi inanılmaz ya bu kadar ağır olduğunu.
Evet 29.
Tank gibi arada bek falan da oynuyordu Schlotterbeck çünkü hatırladığım ama enteresanmış.
Evet evet. Bir de Lewis Skelly falan da bana düşük geldi ya.
Evet.
Ya gencecik çocuksunuz oğlum, koşun.
Koşmayıp ne yapıyorsunuz ben anlamıyorum yani.
Biz halı sahada koşuyoruz, gelmişiz kaç yaşına ya.
Arteta Harambol'u biraz abartmış herhalde. Skelly'yi çıkarmıyor mu herhalde öne bilmiyorum ama.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hocam bu veri nasıl ölçülüyor bilmiyorum ama bir sonraki halı saha maçımızda bu verimizin ölçülmesi için gereken ne varsa araştırıp yapacağım.
Neyse. Sıradaki bölüm, sonraki bölümlerde belki de marke halı saha özel verileriyle pas atabiliriz yani bakalım.
<laughs> Aynen. Evet. Hocam o zaman ne yapıyoruz şimdi?
O zaman ne yapıyoruz hocam? Klasik Kapanışımızı yapalım. Oppo Reno 14 ile bu oyunu ölümsüzleştirelim.
Gelsin hocam, şöyle iyi bir fotoğraf çekilelim.
Bugün zaten yakışıklı hissediyordum kendimi. O yüzden <laughs> güzel bir fotoğrafla.
Evet. Evet, 3. bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Siz de kadrolarınızı yapmışsınızdır. Bakalım bu bölüm nasıl sonuçlar çıkacak yorumlarda.
Biz çok eğlendik yine her zamanki gibi kadro kurarken.
Aynen öyle. Kadrosunu kuran arkadaşlar Fatih Emre'nin de bahsettiği gibi UEFA'nın resmi sitesinde bu verilere ulaşabiliyorlar. Oradan kontrol edebilirler.
Oyuncuların profillerine girerek tek tek oradan bakıp inceleyebiliyorsunuz sonuçları.
Evet. Bu arada bölümü kapatmadan çok uzun zamandır beklediğim bir şey gerçekleşti.
Aha.
Onun da müjdesini veriyorum. 155 bin olduk sonuçta.
Evet, evet.
Bu baremi geçtik. Çok mutlu oldum. Bir sonraki hedefimiz nedir hocam? Şimdilik
156. Her zaman önündeki adımdır hocam.
evet.
Her zaman.
Ben de biraz beklenti düşük oldum. 160 falan diyecektim ama aynen.
Ben daha da düştüm.
Neyse o zaman şöyle diyelim. Şöyle 2025 bitmeden bir 160 olursak çok mutlu oluruz.
Valla yorumlarınız bizi çok mutlu ediyor. Hem bu kadro kurma oyunu hem diğer oyunlarımıza gerçekten bu ilgiyi çok mutlu etti bizi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de şöyle bir şey gerçekleşti. Her oyunun farklı bir kitlesi oluştu.
Kesinlikle.
Bu da çok hoş.
Takım oyununun ayrı, kart oyunu zaten 6-7 aydır paylaşıyoruz.
Aynen. Aynen.
Bunun apayrı bir kitlesi oldu. Çok mutluyuz yani. Bunlar bizi hep mutlu eden gelişmeler.
Aynen öyle. Yani bu abone sayısının artması bizi mutlu ediyor ve motive ediyor açıkçası. Ne yalan söyleyelim.
Kesinlikle.
Teşekkür edelim tekrardan. Bu videoyu izledikten sonra da abone değilseniz, abone olursanız da çok seviniriz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Oppo sundu.